Herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor, bu kişi neler yapıyor, böyle bir bakım gerçekleştirmek istiyorum. Onun hayatında neler oluyor, neler yaşıyor, e, mutlu mu, nasıl, keyfi yerinde mi, bir sıkıntısı var mı, nelerle uğraşıyor, nelerle koşturuyor, e, bunlara bakmak istiyorum. Yani haberdar olamayanlar ya da e, partneri kendisini çok iyi tanımlayamıyorsa, anlatamıyorsa, hani gerçekten onun hayatında neler oluyor diye merak ediyorum diyenler için böyle bir video gerçekleştirmek istedim. Bakalım aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor olabilir? Her zamanki gibi deste seçmeli bir bakım gerçekleştireceğiz. Birinci deste pembe deste, ikinci deste kırmızı deste olarak odaklanabilirsiniz. Ya da e, ikinci deste turuncu nar destesi, hatta şöyle yapalım. Birinci destede de yeşil nar destesi olsun. Bu şekilde de odaklanıp seçebilirsiniz. Ya da dediğim gibi destelerin renklerine göre de odaklanıp seçebilirsiniz. Onun hayatında neler oluyor? Buna niyetle bir bakım gerçekleştireceğiz. Zamansız zamana niyet alıyorum. Ee, ve tamamen siz de aklınızdaki kişiye odaklanarak niyetinizi alabilirsiniz. İki farklı desteği aynı kişi için de dinleyebilirsiniz. İki farklı desteği iki farklı kişi için de dinleyebilirsiniz. Tamamen sizin özgür iradenize bırakılmış bir durum. Ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Tekrar ve tekrar kanalıma hoş geldiniz. Yeşil nar destesini seçenler tekrar ve tekrar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor olabilirmiş? Onun hayatında neler oluyor? Bütünün en yüce hayrına ve iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere aktarmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor olabilir? Aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor olabilir? Güzelce bir bakalım. Aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor olabilir? Para Prensi, Kupa Altılısı, Kılıç Kraliçesi, Kupa Onlusu, Tılsım Yedilisi. Şimdi şunu biraz daha şöyle alacağım sizin için. Kartların hepsi gözüksün diye. Şeytan, Kılıç Kralı, Kılıç dörtlüsü, para şövalyesi, ay pardon, e, kupa şövalyesi ve değnek kralı. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor olabilir diye sorduğumda ben burada birazcık daha bu insanın parasını harcaması gereken yerlere harcamayıp, ya diyelim ki elektrik faturasını ödemesi gereken parayı ya da kirasını ödemesi gereken parayı arkadaşlarıyla bir eğlence ortamında harcamış bir karakter olarak görüyorum ve şu anda da kara kara düşünüyor. Ben o parayı şimdi nasıl bulacağım? Nereden borç alabilirim? Nereden bu parayı tamamlayabilirim? Gibi böyle bir e, probleminin olduğu durumları görebiliyorum. Ee, birazcık daha çocukluk arkadaşlarıyla, geçmişleri, geçmişteki arkadaşlarıyla görüştüğü, belki e, zaman zaman uzun zamandır ya da görüşemediği kişilerle böyle yüz yüze gelip e, işte çay, kahve içtiği enerjiler olabilir. Daha çok e, ama çocukluk döneminden ya da çocukluk arkadaşlarıyla alakalı e, birazcık daha görüştüğü insanları görüyorum. Yalnız kalmaktan şu anda birazcık hoşnut değil çünkü sıkıntılı bir evrede. Ben bu insanı çok mutlu, hayatında gayet her şey yolunda diyebileceğim enerjilerden ziyade sıkıntılı ama dışarıya sanki hiçbir problemi yokmuş gibi yansıtmaya çalışan bir karakter. Özellikle ev hayatı içerisinde gerçekten çok gergin bir hayat yaşıyor olabilir. Dışarıdan bakıldığında mutlu bir aile tablosu görüyorum. Fakat işin içine girdiğimizde daha çok birbirlerine hesap soran, birbirlerine hesap veren e, insanların yer aldığı e, gergin bir aile ortamı var. E, bu insan aileden kaçmak isteyen bir insan, aile içerisinde sadece geceleri yatmak için uğrayabilen bir insan. Ya gerçekten aslında birazcık bunalımda enerjisinde de görüyorum kendisini. Şimdi devam edecek olursak burada birazcık daha hatalar yaptığı, hatalara mahal verdiği bir durum söz konusu olabilir. Ee, ama daha çok para, parayla ilgili. Yani böyle bir para kazanmış, bu paranın onu çok fazla getirisinin olabileceğini düşünürken bir anda kâr edeceğim derken zarar ettiği konuları da görüyorum. Ee, bir yer açmak, bir işletme açmak olur, yeni bir iş olur ya da işe başlamak olur. Bu gibi konularda birazcık büyük hayaller kurmuş ama büyük de duvara tosladığını da söyleyebilirim. Çünkü gerçekten elindeki yetilerin, elindeki sermayenin ne şekilde ne yapılacağını gösteren insanlar çok etrafında olmamış ve bu kişi birazcık daha bu konuları da arkadaşlarına sormuş olabilir ya da çocukluk arkadaşıyla ya da çok eskiden tanıdığı birileriyle hani gelin bir iş kuralım ya da bir işe başlayalım demiş olabilir. Ama burada birazcık daha onlardan daha büyük enerjilerde e, kişiler e, yani nasıl diyebilirim? Ya onların umdukları gibi gitmemiş bazı şeyler ve şu anda kesinlikle bir para bekliyorlar ya da paralarını birilerine verdiler. Emm, o paranın geri gelmesini bekliyorlar ama uzun süredir verdikleri parayı çok da geri alabilmiş görmüyorum kendilerini. Yani daha çok maddi sıkıntılı enerjilerde geliyor. Birazcık stresli, endişeli, eee, kötü bir durum. Eğer bu şekilde devam ederse ben aileme nasıl hesap veririm gibi de bir enerjisi var. Emm, problemleri var dediğim gibi, uykusuz geceler geçiriyor ol- olabilir, emm, aynı zamanda. Yani birazcık daha yardım istediği kişiler var ya da akrabalardan birisinden yardım istiyor olabilir. Bir oğlak enerjisinde geliyor kendisi aynı zamanda ya da, ımm, yani toprak ve hava enerjisinde görüyorum kendisini daha çok. Bir yine boğa ve başak burcu olabilir. Eee, kova, ikizler, terazi burcu olma olasılığı da yüksek bir insan aklınızdaki kişinin. Emm, ama burada birazcık daha anne ve babasının ona karşı daha sert durduğunu görüyorum ya da aklınızdaki kişi eğer evliyse eşiyle arasında da sıkıntıların ve problemlerin olabildiğini görüyorum. Çünkü bu insan birazcık daha şeytan enerjisinde geliyor. Yani, e, aldatma, aldatılma, e, güven problemleri yaşatan, e, ya da böyle nefsine hakim olamadığı konularla alakalı. Aslında şunu da söylemekte yarar var. Birazcık daha, e, kumarvari konularla ilgileniyor olabilir. Yani böyle para alıyor, evet, işte belki de, ımm, nasıl diyeyim, at yarışı olabilir mesela, şu an sallıyorum. Çok da bir bilgim yok açıkçası bu konularla ilgili ama, emm, yani böyle şeylerden dolayı bir parayı kaybetmiş. Oradan bir para gelmiş bu insanın eline ama çok da bilememiş ne yapacağını. Ya yatırım yapmaya çalışmış, elinde kalmış, eee, bu durum, eee, ve birinden yardım istemek. Sıkıntılı bir dönemde ya. Gerçekten şu an çok sıkıntılı ve ailesine hiçbir şey yokmuş gibi davranmaya çalışan, yani yo, her şey yolunda, mükemmel ilerliyor diyebilecek bir hayat yaşıyor ama aslında çok stresli, sıkıntılı ve hatta kimseye gözükmek istemiyor evin içerisinde. Bunu da söyleyebilirim. Evet, devam edelim. Aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor olabilir? Aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor olabilir? Güzelce bir bakalım. Aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor olabilir? Tembellik, yani bir gerçekten alın teriyle kazanılmış bir para değil. Ee, yine bir para gelmiş eline ama birazcık daha böyle, ım, çok ciddiye almamış bazı şeyleri. Bakın soytarı enerjisinde geliyor. Yani birazcık daha sıfırdan başlamak istemiş bazı şeylere ama kaybedersem de aman ne olacak sanki. Hani bunun çok korkusunu yaşayabilmiş enerjilerde değil ve şu anki aslında sıkıntılarından da bu şekilde arınmak istiyor da olabilir.
Ya ben çok rahat, sağlıklı enerjilerde görmüyorum. Aslında eski sıradan hayatını özleyen bir enerjisi de olabilir bu insanın. Eskiden her şey daha güzeldi gibi. Ve şurada da, e, yine yansımaların ötesi geliyor. Tamamen kupa onlusunun altına. Burada da der ki her şey gördüğün gibi değil. Dışarıdan baktığında bu insanın aile hayatı, çevresi ya da sosyal medyada yansıttıkları sadece başkalarına göstermek istediği konuları ilgilendirir diyor. Ama asıl içerisinde problemler var, fırtınalar kopuyor. Onu sürekli eleştiren, onu sürekli kızan iki anne ve baba figürü görüyorum daha çok. Ya da dediğim gibi evli ise eşiyle aralarında problemlerinin olduğunu görüyorum. Yani birbirlerine çok anlayışlı yaklaştıkları durumlar ne yazık ki pek yok. Herkes böyle, e, pimi çekilmiş bomba gibi. E, hani birisine böyle bir neden bunu böyle yaptın dese herkes böyle bir, e, birbirine girecek gibi bir enerjide. Gerginlik çok fazla var, stres çok fazla var hayatında. Ya belki de hani o para konusuna o kadar takılmış ki ne yapacağını da bilemiyor. Onu nasıl geri getirebilir, e, gibi de bir durum var. Yani kafasına daha çok bunu takmış ve şu anda tamamen aklında olasılıkları değerlendirdiği bir enerjide diyebilirim. Yani, e, zor görüyor bazı şeyleri ama belki de olabilir diyor. Çünkü aklında bir, e, planı var bu insanın. O da birisinden yardım talep etmek, yardım istemek. Eğer o kişi ona yardım ederse aslında işin içerisinden sıyrılırız, çıkarız, rahat bir şekilde çıkarız. E, düşüncesinde de diyebilirim birazcık daha aklınızdaki kişinin. Ama öyle bir şey yapmış ki gerçekten kimseye izah da edemiyor. Yani şöyle bir şey bile olabilir. Bir yerden para kazandı, eline bir miktar para geldi. Bu parayı söylüyor şimdi, diyor ki benim bu kadar param var ama sonrasında o para bir anda yok oluyor. Yani harcamaması gereken ya da vermemesi gereken bir insana o parayı verip bekliyor olabilir ve sonrasında ailesi de diyecek ki e, hani o para nerede? Hani böyle bir sıkışmışlığı var. Zaman da gitgide onu darlıyormuş gibi geliyor bana. Yani tek saniyenin bile onun için ne kadar değerli olduğunun anladığı, zamanın aslında ne kadar değerli olduğunu anladığı bir evrede olabilir aklınızdaki kişi şu anda. Çok sıkıntılı ve stresli geldi. Burada ben de birazcık <laughs> strese girdim. Kendisinin enerjileriyle. Evet, devam edelim. Aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor olabilir? Neler yaşıyor olabilir bu insan? Bakın kırık kalp. Kesinlikle burada bir sıkıntıya düştüğü bir enerji var. Aslında, e, birazcık daha zorlandı ama, e, eğer ki şu beklenti enerjisinden çıkıp o sıkıntılı hani bek-, bekleme, sa-, sabrederse aslında bir şeylerin daha güzel gerçekleşebileceği konular ve durumlar var ama o şu an olumsuzluklara odaklanmış bir enerjide. Şu anda etrafındaki her şey aslında dikenli ama bu insan bilmiyorum öyle bir karakter mi ama yine de yara almadan çıkabileceği bir evrede. Yani bu onun alışkın olmadığı bir durum değil.
Yani bu kişi hep böyle durumların içerisinden bir şekilde sıyrılıyor gibi ve yara almadan çıkabileceği ve aferin sen bunu da başardın diyebileceği bir süreç yaşayacak olabilir aynı zamanda. Bunu gösteriyor çünkü kartlar birazcık. Evet, daha çok bu şekilde birinci desteği seçenler için aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor diye sorduğumda daha çok enerjiler bu şekilde geliyor. Yani birazcık daha hayatına dışarıdan baksa bazı problemlere daha rahat çözüm üretebilecek ama, e, kendisi diyor zaten doğduğundan beri zaten sıkıntılı bir hayatın var senin, bunu da atlatırsın diyor ama dediğim gibi zaman şu anda onun lehine işliyor gibi, ay pardon aleyhine işliyor gibi bir durum söz konusu. Em, yani üzülüyor da, bir hayal kırıklığına da uğratılmış kendisi. Ama daha çok maddi konularla ilgili desek daha doğru. Eee, mücadele verdiği konular var çünkü ailesiyle ilgili de öyle. Anne babasıyla ilgili de öyle olabilir ya da evliyse dediğim gibi evlilik hayatında beklentilerini sağlayamadığı ve sadece evine yatmadan yatmaya giden birisi olarak görüyorum. Kendisinden çok eğlenceye ve dışarıya veren bir insan, problemlerinden kaçmak isteyen bir insan ama eskisi gibi de sıradan hayatında özlüyor olabilir bu karakter. Birinden yardım istemek istiyor. Hatta yardım istemek istediği kişi de daha çok ateş grubuna mensup bir insan olabilir. Bir koç, aslan, yay edasında bir, e, erilden yardım talebinde bulunma düşüncesi var. E, seçenekleri var aklında. Şu anda aklında dönenler ya da hayatında olanlar bu şekilde olabilir. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Dileyenler ikinci desteği de dinleyebilirler. Şöyle bir bakalım bakalım ikinci desteğe de.
Evet, şimdi şöyle yapalım. Merhaba ikinci desteği seçenler, turuncu nar destemizi seçenler, tekrar ve tekrar kanalıma hepiniz hoş geldiniz ya da kırmızı destemizi seçenler. Bakalım aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor olabilir? Bütünün en yüce hayrına ve iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor olabilir? Güzelce bir bakalım bu kişi neler yaşıyor olabilir hayatında. Şöyle güzelce destemizi karıştıralım. Kupa kraliçesi, kupa kralı, kırgın olduğu insanlar olabilir. Değnek prensi, değnek beşlisi, kavgalı ama barışmak istediği. Burada bir küskünlük var. Hayatında ikili ilişkilerinde var bu durum. Ya da arkadaşlarıyla, ailesiyle, anne babasıyla, yani ikili ilişkilerinde neler varsa artık kimlerle tartıştıysa, uyuşmazlık yaşadıysa ya da bir hengame arasında kaldıysa, yani aslında e, tek istediği arabuluculuk yapmak isterken arada kaldı. Ben şimdi ne yapacağım? Her iki tarafta bana sırtını döndü. Ben aralarında kaldım diyebilecek bir etkide görüyorum açıkçası ve e, bu durumu çözmeye odaklanmış bir enerjide geliyor hayatında neler olabilir dediğimde Aziz, değnek dokuzlusu, Para kraliçesi. Hayatında insanlara çok e, değer veren ve insanlara göre hareket eden bir karakter olabilir. Adalet ve değnek kraliçesi. Hayatında çok fazla insan figürü görüyorum. Ya böyle bir kavganın ortasında eşiğinde kalmış olabilir hayatında ve şu anda e, vazgeçmeyip, pes etmeyip hayatındaki insanları barıştırmak için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışan bir enerjide olabilir. Daha çok duygusal bir durumda ama e, kavgaların arasında, çatışmaların arasında kalmış bir karakter olarak görüyorum. Yani hayatında aslında bir gerginlik var mı? Evet var. Hatta mahkemelik durumları bile olabilir. Bu bir akraba arası kavga olabilir, tartışma olabilir. Mahkemeye kadar e, sürdürülebilecek bir m, enerji akışının içerisinde kendisini bulmuş olabilir. O aslında uzlaşmak istiyor. Yansız kalmak istiyor, tarafsız kalmak istiyor ve herkesin arasını yapmaya çalışan bir karakter. Ailenin ya da akrabaların en küçüğü olabilir kendisi ya da en küçüğü kadar e, birazcık daha sempatik e, ve uyum sağlamak zorunda olduğu, yani bir, bir yükü kendisine dert edinmiş ve bunu çözmeden hayatına devam edemeyecek olarak görüyorum ve kendisi de yara almış burada. Kendisinin de yaralandığını görüyorum. Tabii ki de bu fiziksel değil, ruhsal bir yara alma durumu söz konusu. Ee, yani diyor ki aslında ben birazcık daha kendi inzivama çekilip hiçbir şey yapmasam da olur.
Ama ben yine de mücadelemi vermek istiyorum. Çünkü inanıyorum bu, bu insanlar boşuna tartışıyor. Bu insanlar boşu boşuna birbirlerine giriyorlar gibi, e, bir durumda. Küskünlük var ama herkes de bu insanın sırtını çevirmiş olabilir. Hani kimse de demiyor ki aslında evet sen aramızı yapmaya çalışıyorsun, haklısın ama işte bak bu şekilde olmaz gibi. Yani ya da hani kimse ona bir yol göstermiyor. O kendi bildiğini de okumak istemiyor. Aslında birazcık yardıma ihtiyacı olan bir enerjisi var mı? Var. Ama bir problem var. Yani burada herkes birbirinin kalbini kırmış gibi, hiç kimse yolunda, rayında ilerlemiyor. Herkes birbirinin yoluna taş koyuyor gibi bir durum söz konusu açıkçası. Emm, hayatındaki iki kadın faktörden dolayı aslında herkesin birbirine girdiğini görebiliyorum. İki tane kadın figürü görüyorum. Birbirlerine girmişler. Emm, birisi daha çok ortalığı karıştıran taraf, diğeri ise çok ona, emm, ne denir ona? Mahal vermek istemiyor. Yani böyle şey, aman ne kadar konuşursan konuş, sana cevabım yok bile demek istiyor. Ama o ortalığı karıştıran kadın sanki artık, eee, birazcık daha sınırlara dokunuyor ve bir, bir hengame kopuyor aralarında ve bu dediğim gibi yani karakolluk bile olmuş olabilirler. Bu kadar büyük bir kavganın arasında kalmış olabilir, tartışmanın arasında kalmış olabilir. Barış istiyor, huzur istiyor, sağlıklı, huzurlu bir yaşam istiyor ama bunun için aslında uğraşırken insanlar birazcık daha onun tam zıttına hareket ediyor olabilir. Bilmiyorum kalabalık bir ailede mi, akraba apartmanında mı oturuyor artık? Yani bir, bir sıkıntısı var bu insanın. Ama daha çok böyle mahkemelik, insanların peşinden koştuğu ama yine de barışın, uzlaşın edasında olmak istediği konular ve durumlar var. Ya da bir haber geldi bu insanın kulağına, e, ve baktı ki her şey çığırından çıkacak. Hemen sempatik ruhunu takınıp hani bir de kendinize gelin ya, ne yapıyorsunuz? Hani yaşınızı başınıza almışsınız, bir kendinize gelin diyor olabilir aynı zamanda. Çözüm üretici olarak görüyorum ve hani artık, e, artık o çocuk rolünden, e, belki de olgun bir adam ya da olgun bir kadın rolüne bürünmek isteyip herkese de haddini bildirecek de olabilir. Yani burada birazcık daha gözdağı vermek istediği, onu denedik olmadı, şimdi birazcık gözdağı verelim diyebilecek bir durumda olabilir kendisi. Ama çok insanlar var çevresinde ve o insanlar aklınızdaki kişiyi bunaltmış olarak görüyorum ben hayatında neler oluyor diye sorduğumda. Yani güzel haberler duymak istiyor. Çünkü hep kulağına tartışmalar, işte böyle adalet meseleleri, mahkemesel konular, durumlar, dilekçeler, bunlar birazcık onun kafasını, ımm, kurcalıyor olabilir. Ya bir yandan çok değer verdiği insanlar da var ama yansız davranmaya da çalışıyor bir manada. İki arada bir derede kaldığını söyleyebilirim açıkçası ama bir şey çözeceğim diyor. İnat etmiş, aklına koymuş, ben bu durumu çözerim deyip hani, em, arayı bulmaya çalıştığı insanlar var daha çok. Böyle bir rolü belki de kendisine, e, biçti şu sıralar. E, bunu yapmak zorunda olduğu, hani bunu benden başkası yapamaz diye de düşünüp harekete de geçmiş olabilir. Çünkü ben birazcık şey de görüyorum. Onluk bir durum değil aslında. Ya da onun çözebileceği bir durum değil ama, e, öyle görüyor. Bu benim görevim diye görüyor aslında aklınızdaki kişi. Evet, karıştıralım bakalım. Hayatında neler oluyor olabilir? Aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor olabilir? Ya akışa bırakamamış pek. Aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor olabilir? Güzelce bir bakalım şöyle. <laughs> Umut ediyor, barışmalarını umut ediyor. İki insanın barışmasını umut ediyor burada birazcık daha. Ya aile ve akraba kavramlarını ben daha çok aile akraba olarak alıyorum çünkü bu, e, kişileri, hayatındaki, çevresindeki insanları aslında ne kadar kökleştiklerini ve birbirlerinden ayrılamaz. Yani bu insan için, e, atalar, e, ve akrabalar çok değerli ve önemli, değerli görüyor ve bunun için emek vermekten asla vazgeçmiyor ve umut ediyor. Her geçen gün diyor ki olacak, bunlar barışacak, ben biliyorum. Ve burada biri birini taklit etmiş olabilir ya da biri birini böyle, em, kışkırtmış olabilir aynı zamanda. Hani böyle taklit ederek, taklit ederek ya da söylediği bir şeyi çok yanlış bir şekilde lanse ederek, yani böyle bir kışkırtma durumu söz konusu olmuş olabilir. Ya birazcık daha bu tabloyu gördükçe de şunu da sö- söylemek isterim. Aklınızdaki kişiye birisi bir şey söylüyor ve aklınızdaki kişi bunun belki de cümlesini çok ufak değiştiriyor olabilir. Hani kulaktan kulağa oyun oynarız ya. İster istemez o kulaktan kulağa ilk gelen cümleyle son çıkan cümle aynı olmaz. Birazcık değişir. Burada da aklınızdaki kişinin söyleminden dolayı ortalık bir karışmış. Nasıl öyle söyler gibi ya da söylenmemesi gereken bir şey söyleyip insanlar birbirine düşmüş olabilir ve bunu görebilmiş. Yok hayır öyle değil de böyle değil. Yani bir, bir böyle yanlış anlaşılma durumlarıyla alakalı da arada, iki arada bir derede kaldığı durumlar içerisinde görüyorum kendisini. Bakın birisi burada günah keçisi seçilmiş açıkçası ya da kendisini bu şekilde görüyor olabilir. E, bu durumun içerisinden çıkmak istiyor ya da birisi çok fazlasıyla e, Sen suçlusun, sen şöylesin, sen böylesin deniliyor olabilir ama aklınızdaki kişi aslında onun masum olduğunu biliyor ve yansız kalmaya zorlanıyor. Yani diyor ki taraf tutacak olacağım ama bu sefer herkes aynı fikirde, ben farklı fikirdeyim. Bunu nasıl yapacağım? Yani böyle bir durum içerisinde, e, kalabilir ve bir tanınma enerjisiyle de geldi burada birazcık daha. Hmm. Ya burada birazcık daha belki herkesle konuşmak, tek tek. Hani ne düşünüyorlar, ne yapıyorlar? Evet ben böyle söyledim ama işte hani belki kendi fikirlerini ya da cümlelerini değiştirmek adına herkesin ne düşündüğünü anlamaya çalıştığı, herkesle böyle büyük mesailer harcadığı bir, e, durumda da olabilir aynı zamanda. Ya garip bir durumun içerisine düşmüş ama bu insan. Ben bunu söyleyebilirim size. Şimdi devam edeceğim. Hayatında neler oluyor olabilir? Aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor olabilir? Bakın fırtına uyarısı, tartışmalar, çatışmalar çok fazlasıyla. Yani bir kasırga kopacak ama henüz daha kopmamış. Bu insan bunu önlemek istiyor işte. Herkesi böyle bir buluşturmak, uzlaştırmak, e, istiyor birazcık daha kendi içerisinde ve hmm, maddi olarak da yükselişe geçtiği bir durum arasında da olabilir kendisi. Ya kariyer hayatıyla ilgili bir problem görmüyorum. Maddi ve finansal anlamda da bir sıkıntı görmüyorum ama onun sıkıntısı daha çok yüz yüze geldiği, görüştüğü ya da aynı çatının altında yaşadığı insanlarla alakalı bir probleminin olduğu ve bunu çözmek isteyebileceği enerji akışıyla karşıma geliyor diyebilirim. Daha çok enerjiler bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.